Hafta İngiltere'de bir farklılık var. Premier Lig ve F A Cup aynı günlerde oynanacak. Ee, birazdan e, konuşacağız. Dörder dörder ayırdık. Oranlara bak.
Bu da zor maç. Bu da zor maç. Şöyle, Tottenham tam üç maçlık bir seri yakalamıştı ki Arsenal maçında derbiyi kaybetti. Moraller bozuldu.
Nesine Premier'den herkese merhaba. Ben yine farklı bir mekanda <laughs> bağlanmayı başardım. Ama galiba Erman da, ha, Erman da açısını değiştirdi. Ama bütün güzelliğiyle karşımda kendisi.
Maçı değiştirdi.
Güzel, çok güzel gözüküyorsun. Ee, bu hafta İngiltere'de bir farklılık var. Premier Lig ve F A Cup aynı günlerde oynanacak. Ee, birazdan e, konuşacağız. Dörder dörder ayırdık. Ee, ama e, herhalde arkadaşlarımız bütün buradan bizi izleyen değerli izleyicilerimizden izin alarak biz kendi içimizde böyle e, bir şakamız var. E, bir WhatsApp grubumuz var. Nesine Premier'i birlikte hazırladığımız bütün ekip arkadaşlarımızla, yayında emeği geçen bütün arkadaşlarımızla birlikte bize çok güzel bir kolaj hazırlamışlar. Sağ olsunlar. E, ben <laughs> yavaş yavaş kızarmaya başladım. Ama bize hiçbir şey olmaz.
Güzel olup olmadığından emin değilim.
Ver, versinler, versinler, versinler. Versinler bakalım kolajımızı. Üzerine konuşalım. E, Cuma akşamı saat yirmi üçte bir maç var.
Estağfurullah.
Newcastle Aston Villa maçı. Onunla başlayalım.
Ben alt diyorum ya. Bu maçta e, az gol olacaktır diye düşünüyorum.
Sıradaki maçımız ise cumartesi günü e, üç buçukta oynanacak. Leeds United Chelsea maçı.
Maçı galip bitireceğini düşünüyorum. iki diyorum.
Peki saat on sekizde Crystal Palace West Bromwich maçı var.
Ama ben West Bromwich kaybetmez riskine giriyorum.
Evet. E, saat yirmi otuzda Everton Burnley maçı var. Bence sen anlatmıyorsun.
Ben çok da uzatmadan e, maç sonu bir diyorum.
Fulham Manchester City.
E, Manchester City kazanır bu maçı.
Peki pazar günü saat on beşte Southampton Brighton maçı.
Southampton kaybetmeyecektir diye düşünüyorum bu mücadeleyi sevgili Burcu.
Aynı gün saat beşte Leicester Sheffield United maçı var.
İç sahada hata yapmaz Leicester City.
Aynı gün saat on dokuz otuzda Arsenal Tottenham maçı da var.
Olmaz. Ben de Tottenham'ın bu maçı kaybetmeyeceğini, en azından beraberliği deplasmanda ezeli rakibinden çıkaracağını düşünüyorum.
Günün son maçı da Manchester United West Ham arasında oynanıyor.
Ee, karşılıklı golünü almak daha mantıklı geliyor.
Haftanın son maçı da pazartesi günü saat yirmi üçte oynanacak. Wolverhampton Liverpool arasında oynanacak. Bence kısa bir yorum.
Ben alt diyorum.
Kapat.
Hiç yaşanmamış gibi, hiç olmamış gibi, hiç yaşanmamış gibi yolumuza devam ediyoruz. Bizi hiç ilgilendirmiyor. Ama gerçekten arkadaşlarımızın da ellerine sağlık. Ee, çok keyif aldıklarını hissediyorum bu koleji hazırlarken. Allah onlara hiçbir dert vermesin inşallah hayatlarında. Bunu istiyorum, bunu diliyorum kendilerine. Eğer hazırsan <laughs> maçla başlayayım. İster misin?
Başlayalım. Başlayalım.
Tamam, yarın saat yirmi üçte Fulham Leeds United maçı var. Önce lige bakalım, sonra şeye, kupaya. İster misin?
Aynen. Sen girişte söyledim. Ben de bir kez daha hatırlatayım.
Tamam.
E, bu hafta Premier Lig'de sadece dört maç oynanacak. dört tane de Federasyon Kupası'nda, F A Cup'ta maç var. Toplam İngiltere'de hafta sonu sekiz maç olacak.
Hı hı.
dördü lig, dördü kupa olmak üzere. Biz ligle başlıyoruz. Fulham Leeds United. Yani Leeds United çok iyi bir dönemden geçmiyor. Fulham ise e, puana çok fazla ihtiyaç duyan bir takım.
Hı hı.
Ligin dibinde şu anda. Yani dibinde derken düşme hattı civarında, o anlamda söylüyorum. İşte on sekizinci sırada.
Hı hı.
Sheffield United zaten düştü gibi artık. E, West Bromwich Albion'da yani düştü düşecek ama Fulham'ın kurtarma şansı var.
Hı hı.
E, Newcastle United'la ve Brighton'la bir düşmeme mücadelesine girecek gibi gözüküyor. E, çok ihtiyacı var puana Fulham'ın. Leeds United düşüşte, ben Fulham'ın puan çıkarabileceğini düşünüyorum. Fulham kaybetmez diyorum.
Hı. Sırada da bahsettiğin gibi ilgili bir maç var. Cumartesi günü saat yirmi üçte Brighton Newcastle maçı var. Bak.
Yani bu da e, oranından da belli olacağı üzere ki oranı bayağı düşük yani burada. Aslında bu maçın oranı bir kırk sekizde olmaz. Yani Brighton'ın biraz daha yüksek olması lazım bence. E, çünkü e, arka arkaya on altıncı ve on yedinci olan iki takım. Sıralamada birbirini takip eden iki takım. Ama ben de Brighton'ın kazanacağını düşünüyorum. Yani oranı biraz düşük geldi bana. bir altmış beş bir yetmişleri hak eden bir maç gibi geliyor bana. Çünkü Newcastle United da can derdinde. Ama ben de Brighton kazanır diyorum.
Hı, peki. Hemen sıradaki maça bakıyorum. Kusura bakma lütfen. Notlarımdan. Çok özür diliyorum herkesten de. Hı. Pazar günü iki maç var. West Ham maçı var. Ee, Arsenal'le oynanıyor saat on sekizde.
Arsenal Tottenham karşısında Kuzey Londra derbisini kazandı. Moral buldu. E, son haftalarda, yani sadece son haftalarda denmez. Son bir, bir buçuk ayda zaten takımda gözle görülür bir toparlanma var. Ligin ilk yarısına oranla. Hala her şey pürüzsüz, hala her şey mükemmel değil. Ama biraz daha iyi yoldalar. Bu maçta bence West Ham e, çok kritik West Ham içindi. Çünkü geçen hafta Manchester United'a kaybettiler.
Bu maçı da kaybederlerse Şampiyonlar Ligi ilk dört umudu e, artık yavaş yavaş kaybolur West Ham'ın ve e, Avrupa kupaları içinde sıkıntıya girebilir. E, kıran kırana korakor bir Londra derbisi bekliyorum. Ben iki takımın da gol bulacağını düşünüyorum. Karşılıklı gol var dedim.
Peki. Aynı gün saat yirmi iki otuzda Aston Villa Tottenham maçı var. Hı, oranlara bak.
Bu da zor maç. Bu da zor maç. Şöyle, Tottenham tam üç maçlık bir seri yakalamıştı ki Arsenal maçında derbiyi kaybetti. Moraller bozuldu. Artı Heung-min Son'u da kaybettiler. Heung-min Son sakatlandı. Ee, Aston Villa'da sakatlar yavaş yavaş iyileşiyor. Ama onlar da ligin ilk yarısına göre düşüşte olan bir takım. Ligin ilk yarısında çok daha iyi iş çıkarmışlardı. Yine alt alta iki takımın mücadelesi. İşte puan durumunda da görüyoruz. Tottenham sekiz, Aston Villa dokuz. Tottenham kaybetmez diyorum ben. Bir şekilde en azından e, puan çıkaracaktır Tottenham buradan. Ya beraberlik ya galibiyet. sıfır iki Tottenham çifte şans diyorum.
Peki. Şimdi Federasyon Kupası'na geçelim mi ister misin?
Geçelim.
C- Sen anlatacağın maç var mı? Senin anlatacağın maç var mı?
Aston Villa Tottenham'ı ben anlatacağım. Az önce konuştuğumuz maçı.
Heh, tamam onu konu. Ha, o, tamam pardon. Tahmin etmeyi bırakmıştım ben <laughs> geçen hafta o yüzden. Bu sene çok risk atmak, bu sefer çok kendimi riske atmak istemedim. Cumartesi günü saat bakıyorum on beş, gözler de gitti. Saat on beş on beşte Bournemouth'la Southampton maçı var. Evet, cumartesi günü. Doğru mu? Evet.
Evet, e, Bournemouth bir alt ligde, Championship'te mücadele ediyor.
Hı hı.
E, geçen sene düşmüşlerdi. Southampton sezona çok iyi başlayıp ciddi sıkıntılar e, yaşayarak şu anda e, alt sıralara epey gerilere gitmiş durumda. Yine de e, iki takımın kadro kalitesine bakıldığında Southampton'ın daha öne çıkacağı bir maç bu. Her şeyden önce şunu söylemek lazım. E, Southampton'ın çok tutunacak dalı da kalmadı. Tabii e, ligde sezon başında Avrupa kupalarını zorlar mı denilen Southampton şimdi neredeyse düşme hattına yaklaştı. En azından F A Cup'ta yukarılara gitmek, bir yarı final, bir final e, görmek isteyeceklerdir.
Hı hı.
Rakip de dişlerine göre bence. Yani Bournemouth'u yeneceğini düşünüyorum ben Southampton'ın deplasmanda. E, oranı da iyi. Bu risk alınır. Southampton kazanır diyorum.
Hı. Keyifli olacağını düşündüğüm bir başka maç daha var cumartesi günü. yirmi otuzda Everton Manchester City maçı var. Hı.
İşte bu zor maç. Senin de söylediğin gibi keyifli geçmeye aday bir maç. Tabii ki Manchester City büyük favori ama yani bu orandan Manchester City almak da mantıklı değil. Yani bir yirmi, e, bir yirmi gibi bir orana Manchester City galibiyeti değmez. Çünkü evet Manchester City bu maçın favorisi ama karşısında da Carlo Ancelotti'nin Everton'ı var. Çok iyi bir teknik adam, çok iyi oyuncular, çok iyi bir kadroya sahip Everton.
Hı hı.
Yani bir yirmi hiç karşılamıyor Everton deplasmanındaki riski. Ee, Başka ne mantıklı olabilir diye, e, düşünüyorum ben. Yani ilk yarısı dengede gitmeye aday bir maç bu.
Hı hı.
Yani iki seçenek arasındayım. Karşılıklı gol var mı desem yoksa ilk yarı berabere mi biter desem, ikisi arasında gidip geliyorum.
<chuckles>
Karşılıklı gol var diyeceğim hadi. İki takım da gol atar diyorum.
<chuckles> Tamam. Haftaya arkadaşlarımızın kolajı yaparken bunu dikkate alırlarsa sevinirim. Pazar günü saat on altı otuzda Chelsea Sheffield United maçı var. Federasyon Kupası'nda.
Banko bir. Yani çok fazla uzatmıyorum bunu.
Oh ya.
Sheffield United, e, zaten kötü bir sezon geçiriyor. Ligden de düşmek üzereler. Burada tabii ki Chelsea'ye biraz problem yaratmak, e, ve kupada bir sürpriz yapmaya çalışacaklar. Ama şu anki Sheffield'ın görüntüsü buna yetmez. Chelsea kazanır. E, risk almak isteyenler ya da işte oranı biraz daha yükseltmek isteyenler handikaplı Chelsea galibiyeti, yani iki veya üstü farklı Chelsea galibiyeti de düşünebilir. Ben Chelsea kazanır diyorum.
Tamam. Saat yirmide bir maç daha var. Keşke sen anlatsan diyeceğim ama tabii ki bir önce, daha önce Arsenal maçını anlatacağım dedin herhalde. Bu da saat sekizde başlıyor. Leicester City Manchester United maçı var. Keşke sen anlatsan. Ama yorgun olursun. İki maç arka arkaya çok ağır olur sana.
Doğru. Çok teşekkür ediyorum öncelikle, e, beni düşündüğün için. Ben de artık biraz çalışmayı azaltıyorum. Senin de söylediğin gibi artık, e, yaşımız geldi. Biraz da keyifli bakacağım.
<laughs>
E, sürekli iş, iş, iş. Ailemi ihmal ediyorum, arkadaşlarımı ihmal ediyorum. Kendimi ihmal ediyorum her şeyden önce. O yüzden artık, e, maç sayısını azaltıyorum.
<laughs>
E, senin de söylediğin gibi.
Tamam.
Maça gelecek olursak gerçekten çok zor bir maç.
Hı hı.
Gerçekten çok zor bir maç. Yani Leicester City çok formda, Manchester United formda. Zaten biri ligde ikinci sırada, diğeri üçüncü sırada.
Hı hı. <clears throat>
E, ligde de birbirini kovalayan ve ikincilik mücadelesi veren iki takım. Yani gerçekten burada bir taraf seçmek çok kolay değil. Hani bu maçtan çıkacak üç netice de, bu maçtan çıkacak üç netice de sürpriz olmaz.
Hmm.
Leicester'da kazansa Manchester United'ı elese şaşırmam. Manchester United Leicester'ı elese de şaşırmam. Berabere bitse de, e, çok fazla şaşırmam bu mücadeleye. Normal süresi berabere bitse de tabii ki.
Ben o zaman söyleyeyim mi? Bu sefer ben heh.
Şöyle, benim aklımda bir seçenek var ama önce
Manchester United alır bu maçı. Uzatmalarda Manchester United mı? Ne?
Yok, ben Leicester kaybetmez diyeceğim.
Peki ben de Manchester United alır diyeceğim. Hadi bakalım kolaj yapacak arkadaşlarımız.
Peki.
<chuckles> Onların kafasını karıştırmaya çalışıyorum. <chuckles>
Aynen. İki netice de bizde.
Ee, son maçımızdı. <chuckles> Bundan sonra hep bunu deneyelim mi? İster misin önümüzdeki hafta?
Aynen, aynen. Dinsizin hakkından imansız gelir.
Tamam, neden olmasın? <chuckles> <laughs> Tamam, hadi bakalım. Ee, çok çok teşekkürler. Hem e, Federasyon Kupası'nı hem de ligi konuşmuş olduk böylece. E, herkese bol şans diliyorum. İnşallah kafaları karıştırmamışızdır, onu söyleyeyim. Allah utandırmasın bizi. Yayında emeği geçen bütün arkadaşlarımıza çok çok teşekkür ediyorum. En başta sana Erman Yaşar. Güzel bir hafta sonu olsun.
Ben de sana teşekkür ediyorum Burcu. Sevgiler, görüşmek üzere.
Hoşça kal. Bay bay canım. Bye.